Kıymetli Genel Müdürüm, kıymetli hazırın, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün tabii Eğitime Destek Platformumuzun Haziran ayı koordinasyon toplantısını hep birlikte icra edeceğiz. İnşallah hayırlara vesile olur.
Amin.
Genel Müdürümüzün de ortak il müdürlükleri olarak Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğümüzün çatısı altında birçok eğitim faaliyetimiz var. Genel Müdürümüz de zaten bu konularda eğitim faaliyetlerinden sorumlu genel hatlarıyla. Yurtlarımızda malumlarınız manevi danışmanlarımız var. Eğitim faaliyetlerimiz sürekli devam ediyor. Bu manevi danışmanlarımız vasıtasıyla gençlerimizin manevi yönüyle ilgili birçok çalışmamız var. Özellikle eğitim faaliyetlerimiz noktasında da gençlerimize bir kapı aralamak, onları daha da ileriye taşımak adına birçok çalışma yürütüyoruz. Bunların haricinde yaz döneminde spor okullarımız özellikle gençlerimizin yoğun ilgi gördüğü alanlar, mecralar haline geliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı, İl Müftülüğümüz ile ortak daha önce çalıştığım illerde de planlamasını yapıyorduk. Burada da inşallah İl Müftümüzle bu konuları istişare ettik. Yaz okullarına gelen gençlerimizin peş peşe ardı sıra aynı anda daha sonrasında da Kur'an-ı Kerim temel dini bilgileri öğrenmesi açısından da bir çalışmamız var. Bunun haricinde Abdülhamit Han Camii içerisinde müftümüzle mutabık kaldık. Bir spor salonu oluşturmayı düşünüyor. Bu anlamda da kendisine dini eğitim, Kur'an-ı Kerim eğitimi alan gençlerimize aynı anda da özendirici etki oluşturması açısından da spor faaliyetlerine yönlendirmeyi planlıyoruz. Yaz dönemine belki yetişmeyecek ama önümüzdeki Eylül döneminden sonra inşallah bu konuyla ilgili de çalışmamızı yapmış olacağız. Spor okullarına kayıtlarımız özellikle buradaki herkese, bünyesinde bulunan gençlere ve çocuklara özellikle bu konuda yönlendirici etkisi olması açısından E-Devlet üzerinden başvuru yapılabildiğini ifade etmek istiyorum. Bu konuya çok henüz daha yeni başladığımız için insanların çok hakimiyeti yok. E-Devlet üzerinden açmış olduğumuz sistemde sizin hangi kursa başvuracağınızı bizzat yönlendiriyor.
Yaş sınırlaması.
Yaş sınırlamamız spor okullarında 06-18. Gençlik kamplarında, gençlik kamplarımız ayrı bir konu başlığı. Gençlik kamplarında ise yaş grubumuz 12-25. Bunları da yine internet üzerinden online başvuru yapılabiliyor. Yaklaşık Kahramanmaraş ili olarak 880 kontenjanımız var. Yani Kahramanmaraş ilimizden 880 gencimizi inşallah bu yaz döneminde İşte tatil beldelerine, işte Karadeniz'e, işte yakın civarda bulunan Gaziantep ilimize, Antalya, Mersin gibi gençlik kamplarımızın yoğun olduğu illere tamamen devletin taşıdığı, işte şöyle ifade ediyoruz, gencimizi evinden alıyoruz ve tekrar evine bırakıyoruz. Bu şartlarda gençlerimize kendi başına hareket kabiliyeti kazanmasına vesile oluyoruz Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak. Aynı zamanda kamplarımızda da yine eğitim konusu olduğu için buna da değinmek istiyorum. El sanatlarından temel dini bilgilere kadar birçok alanda gençlerimize bilgi sunup eğitimler vermeyi hedef alıyoruz. Bunun haricinde tematik gençlik kamplarımız var. Tematik gençlik kamplarımızda da teması dahilinde uzman kişilerin eğitim verdiği bir alan oluşuyor. Bu noktada yine ilimizde 8 adet gençlik merkezi var ilçelerimizle birlikte. Gençlik merkezlerimiz zaten okuldan bir farkı yok. Okullar belli bir müfredat dahilinde çalışıyor. Tam zamanlı çalışıyor ama gençlik merkezine gelen genç gönüllü olarak geldiği için herkes gönüllü olarak gelmiş olduğu alana kendi isteğiyle zaten adapte oluyor. İşte el sanatları isteyen el sanatları için geliyor. İşte temel dini bilgileri isteyen temel dini bilgiler için geliyor. Kur'an-ı Kerim isteyen Kur'an-ı Kerim öğrenmek için geliyor. Biz gençlik merkezlerinde birçok alanda ucu açık, topluma faydalı, insanlığa faydalı, bizim temel kültürümüze faydalı hangi kursları yapabiliyorsak bu anlamda gençlerimizin talebi doğrultusunda bu kurslarımızın tamamını açıyoruz. Şimdi son olarak Nurhak ve
Evet.
Ekinözü'nde gençlik merkezlerimiz açıldı. En uzak
İl affedersiniz, il genelinde gençlik merkezi sayımız
8. Şu an 8.
tamamı 8, 2 daha eklenecek.
2 tane daha eklendi. Onunla birlikte 8 oldu.
8 oldu.
Ekinözü ve Nurhak Gençlik Merkezimiz. En uzak ilçemiz olan Çağlayancerit'te dahi bir gençlik merkezimiz var. Şimdi Pazarcık Gençlik Merkezimiz inşallah yakın zamanda ihaleye çıktı. İnşallah Pazarcık Gençlik Merkezimiz de depremde yıkılmıştı. Pazarcık'ta da yakın zamanda inşallah bir gençlik merkezine kavuşmuş olacağız. Bunun haricinde il merkezindeki iki merkez ilçede iki gençlik merkezi daha geliyor. Yine belediyelerimiz bu konuyu üstlendi. Bakanlığımız ödeneği finanse edildi. Bir adet 12 Şubat belediyemiz gençlik merkezi planlıyor. Bir adet de Büyükşehir Belediye'miz inşallah açmış olacak. Bununla birlikte merkez ilçelerimizdeki gençlik merkezi sayımız 4'e yükselmiş olacak.
Sizinle işbirliği yapılıyor mu? Belediye Gençlik Merkezi, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz.
Tabii ki bakanlığımız belediyelerimize gençlik merkezi, spor salonu, yüzme havuzu gibi yatırımlarda ödenek tahsisinde bulunuyor Spor Toto kanalıyla. Bu anlamda şu anda yaklaşık bir 5 milyarın üzerinde bir yatırım devam ediyor ilimizde. Bu noktada 3 sene sonrası için ben bir 2 sene sonrası için bir yorum yapmak istiyorum. Bugün yapılacak, işte yapıyoruz dememe karşılık 2 sene sonra bunlar inşallah gençlerimizin hizmetine sunulmuş olarak tarafımızca zikredilecektir. Çünkü bu bir süreç. 6 Şubat depremlerinden sonra birçok canımızı kaybettiğimiz gibi birçok gençlerimizin işte sosyal olarak kendine ortam edindiği birçok yapıları da kaybettik. Bunların telafisi kolay. İnşallah 2 sene sonra biz bunları yaptık ve gençlerimizin kullanımına sunduk. Sizleri bekliyoruz diyor olacağız. Bunu çok açık niyetle ve büyük bir özgüvenle söylüyorum. Çünkü bakanlığımızın bu yönde çok büyük gayretleri var ve çok büyük teşvikleri var. Evet, ayrıca uluslararası gençlik çalışmalarımız var. Gençlerimize hibe desteği karşılığında uluslararası gençlik değişimleri kapsamında uluslararası programlara katkı sağlıyoruz. Spor faaliyetlerine değinmek istiyorum. Spor faaliyetlerimiz de ulusal ve uluslararası olmak üzere sadece bu sene 2024-25 eğitim öğretim yılında 17.000 gencimizi biz okul sporları faaliyetlerine katmış olduk. Kahramanmaraş ilimizde. Bunun haricinde 12.000 gencimizi de biz spor okulları kapsamında bir yıllık süreçte spor eğitimi vermiş durumdayız. Bu sayımız, tesis sayımız arttıkça 2'ye katlayacak, 3'e katlayacak, 4'e katlayacak. Çünkü tesis de doğru orantılı bizim gençlere hizmet sunabilmemiz. İnşallah 2 sene sonra biz daha bu noktada çok ileri düzeyde olacağımızı bakanlık olarak taahhüt etmiş olalım. Tesisleşme hamlesinden bahsettim. Zaten gündemimizde birçok yatırım var. Bu yatırımları inşallah bitirmiş olacağız. Ben
Bu gündemdeki yatırımlara özet olarak değinebilir miyiz?
tabii ki. Şu anda herkesin malumu en çok sıcak konu ilimizde bir stadyum yapımı. Stadyum yapımı ile ilgili süreç tamamlandı. İnşallah Toplu Konut İdaresi bu ay içerisinde, Haziran ayı içerisinde ihalesine çıkmış olacak. Bunu bekliyoruz. 17.500 kişilik bir stadyum. Ödeneğini İl Müdürlüğü olarak biz aldık. Toplu Konut İdaresi de TOKİ'de bizim adımıza ihaleye çıkmış olacak. Bunun haricinde yeri Kahramanmaraş Fuar Merkezi'nin içi, hemen orada bize tahsis edilmiş, belediye tarafından bize tahsis edilmiş olan alan var.
Yeri neresi olacak müdürüm?
O alanda yaklaşık
Adana yolu üzerindeki fuar merkezi.
sanırım Adana yolu, henüz daha yolların şeyin Evet.
Öyle mi? Bahçe evet.
Şu an geçen bir orada bir etkinlik yaptık. İletişim Başkanlığı'nın bir etkinliği oldu. O alanın içerisine yapılıyor. Şu anda belediye oraları boşaltıyor. Onun haricinde yine o kompleks içerisine 6000 kişilik bir spor salonu bakanlığımızca projelendiriliyor. Bu da önümüzdeki 3 aylık süreçte ihaleye çıkılmış olacak. Bunun haricinde yine o alana 50 metre 10 kulvar, yani su topuna uygun bir yüzme havuzu, tam olimpik bir yüzme havuzu projelendiriliyor.
Tam olimpik.
Tam olimpik bir yüzme havuzu, su topuna uygun tam olimpik havuzlarda özellikle bu ayrıntıya dikkat ediyoruz. 8 kulvar olunca su topuna uygun olmuyor ama biz özellikle su topuna uygun olsun, ileride su topunu da ilimizde aktif hale getirebilmek adına su topuna uygun bir tam olimpik yüzme havuzu planlamış olduk. Bunun haricinde Osman Sayın Spor Salonu ve yanındaki eski 75 model yüzme havuzumuzu da inşallah yıkıyoruz. Bunun karşılığında da taahhüdünü aldık. Biraz tabii ki bu konuda biraz Sayın Bakanımızın öncülüğünde biraz mücadele vermiş olduk. Azerbaycan Mahallesi'nde bir adet 500 kişilik spor salonu ile bir adet yarı olimpik spor salonu, yüzme havuzu da haricen yapılacak ve yanında 6 tane antrenman salonu olacak. Bu da inşallah 2 sene içerisinde bizim hizmete alıp açmayı planladığımız yatırımlarımızdan olacak diyelim. Şu an Pazarcık, Afşin ve Göksun spor salonlarımızı depremde kaybetmiştik. Şimdi onları çalışıyoruz. Zemin etütlerine başlayacağız. Çok yakın zamanda oraları ihaleye çıkacağız. Elbistan yüzme havuzunun zemin etütleri başladı. Afşin'in yüzme havuzu, Afşin'li vardır. Yüzme havuzunun ihalesini ettik. Yer teslimini yaptık. Bunun haricinde de yani ne kadar eksik tesisimiz varsa inşallah bu süreçte tamamlamış olacağız. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Gençlik merkezimiz kalıyor mu Sayın Müdürüm?
Gençlik merkezimiz şu anda kalıyor.
Maraş için en güzel haberlerden biri bu.
Yani şu anda kalıyor ama tabii ileride büyüklerimiz bu konuda nasıl bir takdirde bulunur onu şu an bilemiyorum ama şu an gençlik merkezi diğer yolun tarafında kaldığı için
Evet.
öyle kalıyor gibi düşünüyoruz.
Biz de mücadeleniz için size teşekkür ediyoruz.
Ama
Evet, çok teşekkür ediyoruz kıymetli
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
müdürüm. Yüksek sesle herkese mikrofon yetiştirirken vakit kaybedeceğiz. Yüksek sesle. Mustafa Hocam, sizin sesiniz yüksek, buyurun.
Evet, evet şu anda yabancı uyruklu öğrencilerimiz yurt başvuru döneminde yurt başvurusu yapamıyor. Ama yurdumuzda yer olursa, yurdumuzda yer problemimiz olmazsa, boş yatağımız olursa yabancı uyruklu öğrencilerimizi de öğrenci olmak şartı ile alabiliyoruz.
Ayrılan kontenjanın haricindekiler normal kendiliğinden verilen bir kontenjan var. O kontenjan olan zaten direkt diğer atama yapabiliyoruz Eylül ayında. Yani Yasin Müdürümün söylediği ekstra sonradan gelenler.
Ayrılan
Bazı üniversitelerimiz kendi imkanları getiriyorlar ya. Bizim normal yollardan gelenlere zaten kontenjan ayırıyoruz.
Tabii tabii kontenjan var. Yani bu diğer ilgili kurumlar üzerinden gelen legal yollardan normal gelenlere kontenjan var. Belli bir sayı ayrılıyor. Ekstra gelenler var. Üniversitelerin özel gayretleriyle getirilenler var. Onlara da yer oldukça misafir olarak alıp dışarıda bırakmamaya çalışıyoruz.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim.
Hoşlansanız kaç olmalıydı?
Tabii ben şunu ifade etmek istiyorum. Bu Sayın Cumhurbaşkanımızın ilimizi ziyaretleri sırasında 12.500 planlanmışken 5.000 olarak ilavesiyle 17.500 kişiliğe çıkarıldı. Tabii ki gönül ister ki 25.000, 30.000 olsun ama
Anlayan öyle karar vermiş ya. Anlıyor adam. Buradan anlıyor. <laughs> Yani Cumhurbaşkanımızı söylüyorum.
şimdi Gaziantep'te yıl ortalaması maçlarda 6-7 bin civarında Gaziantepspor'un. Hani kendimize hep genelde Gaziantep'le
Kıyaslı.
ölçüşüyoruz ya. Bu anlamda değerlendirdiğimiz zaman Süper Lig'de takımı olan bir takımın, ilin yıl ortalaması 6-7 bin civarında. Tabii ama gönül ister ki 25 bin olsun, 30 bin olsun. Bu da ilin kendi bu noktadaki beklentisi. Buna da bir şey diyemiyoruz. Ama devlet büyüklerimiz bu şekilde karar vermiş. Ama güzel bir stadyum. Ben o stadyumun aynısını ben Erzincan'da görev yapıyorken 12.500 kişilik olarak Erzincan'a yaptık. Proje aynı proje. Sadece ilave 5.000 kişi yapıldı, eklendi. Yapıldığı zaman zaten şehrimize çok yakıştı denilecek nitelikte bir stadyum olacak. Tabii ki üstü kapalı. Hani kuş yuvası dediğimiz modelde etrafı komple dairesel biçimde yapılmış, projelendirilmiş bir yapı.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz gayretleriniz için kıymetli müdürüm. Başka merak ettiğimiz, buyurunuz hocam. İlher hocam buyurun.
Yasin Müdürüm, yaptığınız çalışmalar için tebrik ediyorum. Kahramanmaraş'ımız sıcak bir tarafı, ormanlık ve su. Dolayısıyla gençlerimizi çevre illerimize götürüyoruz kamplar için. Kahramanmaraş'ımıza bir gençlik kampı planlıyor musunuz? Hedefiniz var mı?
Bu çok isabetli bir soru kıymetli müdürüm. Osmaniye'ye, Gaziantep'e öğrencileri göndermek durumunda kalıyoruz. Bu da bizi ziyadesiyle üzüyor.
Evet. Şimdi öncelikle şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Tabii ki biz bir gençlik kampı yaptığımız zaman biz 81 ilimizden bu gençlik kampına katılımcı alacağız. Yani bizim ilimize bakanlığın verdiği kontenjan dahilinde bir, çünkü merkezi ulusal gençlik kampı dediğimiz model. Hakikaten ilimizde de gençlik kampı yapılabilecek, belki Osmaniye'den, belki Gaziantep'ten daha doğası daha böyle can alıcı, insanları cezbedici yerler var. Bu anlamda da Keşfetmeye başladık. Zaten keşfedilmiş yerler var. Bizi de bu anlamda bu güzel gençlik kampı yapılmasına uygun yerleri arkadaşlarımız göstermeye başladı. İnşallah Kahramanmaraş'a, kahraman ünvanına yakışır bir tematik gençlik kampı yapılması ile ilgili bir çalışma yürüteceğiz. Nitekim Bilecik'te genel müdürümüz bilir, Söğüt'ün manevi ruhuna, Bilecik'in manevi ruhuna münhasır Ertuğrul Gazi gençlik kampı yaptık. Yakın zamanda da inşallah orası da açılmış olacak.
Orada da Sütçü İmam kampı yaparsınız.
İnşallah.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Başka sorumuz var mı? Ben mikrofon